Şeyde e, yetmiş seksen arası ilginç bir dönem İsmet abi. E, tabii ki milliyetçilik var ama milliyetçiye dayalı, mill, milliyetçi dayalı ilk partilerin ortaya çıktığı dönem yetmiş seksen.
Evet.
M H P mesela, dine dayalı partilerin ilk çıktığı dönem mesela M S P ya da M N P. Şimdi ben şunu söyleyeceğim. Ee, yine mesela gençlerin özellikle Marksist ya da so- sol düşünceyle sokağa döküldüğü dönemler. Bunun yanında ülkücü gençler cevap veriyor falan. Bu, bu gençlerin bu kadar e, ne etkiliyor ki sokağa düşüyor? Yani siz mesela e, İçişleri Bakanlığı yaptınız o dönemde.
Hı.
Ve onların üzerinde ne, ne gibi bir propaganda etkiliydi ki?
Şimdi çok güzel bir noktaya temas ettin Menderes. Ee, şimdi bu e,
Özellikle yetmiş sekiz dönem, yetmiş seksen.
bahsettiğim dönemlerde, yani yetmiş seksen döneminde, hatta ondan sonraki dönemlerde de dönemlerde de merkezin sağındaki ve solundaki partilerin bir irtifa kaybettiğini görüyoruz. Düştüğünü görüyoruz.
Hı hı.
Senin de biraz evvel de söylediğin gibi e, milliyetçi partilerin, etnik partilerin, dinsel partilerin, aşırı uçtaki partilerin de bir ivme kazandığını görüyoruz. İvme kazandığını görüyoruz. Bunun nedeni, bunun nedeni merkezin sağındaki ve solundaki partilerin işlevlerini iyi yapamadıklarından kaynaklanıyor. Fonksiyonlarını göremediler. Politikada yeterlilik çok önemlidir. Politikada artık ben, benim dönemim bitti demek çok önemlidir. İngiltere'de e, bundan önceki seçimde e, sıfır nokta sekiz oy kaybetti parti e, lideri. Ben de hem başbakanlıktan istifa ediyorum dedi, hem de dedi genel başkanlıktan istifa ediyorum. Çünkü dedi şeyimi yitirdim dedi, güvenimi yitirdim dedi. Bizdeki partiler oylarını yüzde kırk beşten yüzde dokuz'a indirdiler. Yüzde otuzdan yüzde sekize indirdiler. Kimisi seçimi kaybettiler. Seçimi kaybettiler. Hala ben partinin başında kalıyorum dediler. Oysa ki dünya değişmişti. Yeni değer yargıları gelmişti. Milliyetçilik ön plana çıkmıştı. Din e, daha e, yayılmıştı. Daha e, etraf, etraf kazanmıştı. Daha e, daha çok şey bulmuştu. Etnik partilerde de e, etnisite artmıştı. Artmıştı. Aşırı sol partilerde de işte bu solcular bir şey yapıyor, biz yaparız gibi şey düşünceler vardı. Ve onlar da bu, bu hareket içerisindeydiler. Bunlar ivme kazandılar onlar da. Hareket kazandılar. Ve e, bu da bu, bu da bir bu, bu, bu buna bir de askeri idarelerin getirdiği bir şeyler, hatalar, mesela hapishanelerde yapılan çılgınlıklar, hatalar, yapılan eziyetler, yani böyle e, solculara, milliyetçilere karşı yapılan tutumlar falan böyle. O da çok etki yaptı vatandaş üzerinde. Vatandaş üzerinde. Yani vatandaş dedi ki ya, ya bu, bu merkez sağındaki soluk partiler ne yapıyor? Bir şey yapmadılar diyor. Yani şey yapmadılar. Biz yeniye yenilenelim, deneyelim. Yenileri de görelim. Ne görelim e, falan gibi bir düşünce de hakim oldu. Ve e, bu da o tarihte de yani sol olan örgütlerin bir e, bölümü Avrupa'da başlayan gençlik hareketlerinin Türkiye'ye yansıması oldu. Türkiye'ye yansıması oldu. Ona bir tepki olarak da sağ ve aşırı sağdaki gençler e, çeşitli alt, altlar altında faaliyete geçtiler. Onlarla onlar mücadeleler oldu. Onlar mücadeleler oldu. Yani bir nevi yani o, o ortamda ve gençler e, bir, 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 bir sol kampta bir sağ kampta e, oluştular. Hatta bir bazı dönemlerde de bu bakanlıklara da katıldı. Mesela İçişleri Bakanlığı'nda Polder vardı, Pol bir vardı. Yani Polis Derneği, Polis Birliği. Polis Derneği Cumhuriyet Halk Partisi'ler, solcular şey yapıyor. Polis Birliği'nde diğerleri sağ partiler şey yapıyordu. Ee, ve e, bu bir, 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 bir süre devam etti ama tabii orada e, eksik kalan şey, e, e, unutulan şey, eksik kalan şey benim kanaatimce şuydu. Yani kamplaşma oluyordu. Ve kamplaşma demokrasiyi getirmiyor, demokrasiyi uzaklaştırıyordu.
Demokrasiden uzaklaştırıyordu şeyi. Ve o, o arada da hem solda hem sağda da bir takım yanlış hareketler, çirkin hareketler de oldu. Ee, haraçla, para toplamak, memne yapmak, adam öldürmek, adam yaralamak, memne yapmak falan gibi hareketler de meydana geldi. Yani bu bir bu bir devrin, devrin meydana getirdiği bir şeylerdi. E, sıkıntılardı, üzüntülerdi. Ve o şekilde kıvrandı şeyde. E, tabii e, bütün e, mesele yani yani bütün yani, yani amaç e, burada yani insan solcu da olabilir, sağcı da olabilir, ortacı da olabilir. Olabilir. Ama o sağcılığı, solculuğu, sağcılığı, solculuğunun tek amacı olur. Yurda, yurdun devletine, ulusa, ulusun birliğine, devletin tekliğine, e, cumhuriyetin tekliğine, ulusal devlete inanmak e, ve e, dünya gelişmesinin de e, getirdiği yenilikleri uygulamak Türkiye'de. Bu olmadı. Bu olmadı yani. Bu olmadı. Ve bugün de üzül, korkarak, üzülerek ifade ediyorum bugün de. Ve bugün de maalesef bugün iktidarın şeysiyle, e, gayretleriyle artık toplum ikiye bölünmüş durumda hemen hemen yani.
Doğru.
İkiye bölünmüş durumdaydı. Yani e, ve o da bir şeydi yani. O da bir e, o, o da bir büyük bir, benim kanaatimce büyük bir e, üzüntü, üzüntüdür. Sonu ne olacağı bilinmez yani. Biz gençlik sağ sol meseleleri bir zaman geldi halletmeye çalıştık. E, halletmeye çalıştık. Yani sol da bizim şeyimizdir, sağ da bizimdir. Artık yani bugün, bugünkü dünyada siz bunu okuyorsunuz, artık eski izimler çok önemini yitirdiler artık.
Tabii.
Yani sosyalizm, faşizm, nazizm, komünizm, emperyalizm falan gibi bunlar e, şeylerini e, varoluşlarının bir belirli bölümlerini yitirdiler.
Doğru.
Yitirdiler. Bir Yunan, bir e, bir Yugoslav e, düşünür diyor ki e, çağımızda diyor, çağımızda diyor e, sosyalizm e, liberalleşiyor. Liberalizm sosyalleşiyor diyor.
<laughs> Rol değiştirmişler. Evet.
Do- doğru bir şey bu.
Doğru.
Doğru bir şey. Yani bunu yani bin dokuz yüz yetmişler içerisinde Tito'nun şeysiydi. Yani e, akıl hocası, fikir hocasıydı bir ünlü ekonomist e, profesör şey yaptı, söyledi. Onun için yani şimdi yani e, politikacı politikacı ister sağcı ister solcu olabilir. Dine çok bağlı olabilir. Sadece dindar olabilir. Beş vakit namaz kılar, sadece cumaya gider. Ya da bayram namazına gider. Gider. Ee, ne bileyim fakir olur, zengin olur, üretici olur, tüketici olur. Tüketici olur. Köylü olur, şehirli olur, kasabalı olur. Esnaf olur, tüccar olur. Fabrikatör olur, bilmem ne, çiftçi olur. Ama her şeyden önce, her şeyden önce bir ülkenin vatandaşı olur. O ülkenin yükselmesini, ilerlemesini, çabasını isteyen kişi olur. Nasıl yapılır bu? En iyi devletli olur. Nasıl e, en iyiler? İyi yönetilmekle, devletin yönetilmesiyle olur. Yönetilmesiyle olur. Bütün mesele bu. Yani eğer siz devlet iyi yönetemezseniz, siyaset iyi yönetemezseniz, insanları iyi yönetemezseniz, yönetemezseniz, sadece kendinizi düşünürseniz, sadece kendi ikbalinizi, kendi geleceğinizi, kendi kesenizi düşünürseniz, düşünürseniz, işte Urla'da ev, apartman alma, bilmem nerede yalık almak, orada bilmem ne alma, e, Antalya'da bilmem ne olma, orada hastane kurma, orada A V M kurma düşünürseniz hiçbir şey olamazsınız.
Doğru.